Merhabalar değerli İşimin Uzmanıyım izleyicileri. Bugün İstanbul yerel basın olarak şu an İstanbul Başakşehir bölgesinde bulunan ve yaptığı gıda hizmetleriyle gıda sektörünün önde gelen isimlerinden biri olmayı amaçlayan bir işletmeyle karşınızdayız. Metin Kasap Burger'le bağlanıyoruz sizlere. Karşımızda da işletme sorumlusu Ali Bey var. Merhabalar Ali Bey öncelikle.
Merhabalar, hoş geldiniz hepiniz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Öncelikle bir kez daha bizleri kendi işletmenizde ağırladığınız için de teşekkürlerimizi sunalım.
İsmim Ali Koçak. Biz aslen Kırşehir doğumluyuz. Ve bu gıda işi, gıda sektörü, özellikle de et sektörü benim dedemlerden başlayan, babamla et toptancılığıyla devam eden, abilerimin profesyonel kasaplıkla devam ettirdiği, benim de işletmeci olarak yürüttüğüm, sürdürdüğüm bir iş şu anda. Biz üç kardeşiz. Diğer şubemizde toplam 20 personel çalışmakta. Şu anda bu işletmemizde şu anda 10 personel çalışmakta. Ve gıda işinde en büyük şey güven. Güven de çok önemli. Biz bu işi iyi yaptığımızı düşünüyoruz. En önemlisi herhangi bir şekilde işletmede yapmış olduğumuz ürünleri herhangi bir kasaptan ya da herhangi bir tedarikçiden almıyoruz. Bu işletmede yapılan bütün ürünleri biz kendimiz üretiyoruz. Bizim iki şubemiz var Başakşehir bölgesinde ve şubelerin birisinde imalatımız var, üretim tesisimiz var. Üretim tesisimizde üretilen lezzetli ürünleri biz burada ürün haline getiriyoruz ve insanlara keyifle, zevkle servis ediyoruz. Bizim şöyle bir literatürümüz var. Kasap kötü et göndermiş deme lüksümüz yok bizim. Kasap kötü et göndermiş diyemeyiz. Bizim herhangi bir şekilde ondan olmuştur efendim, bundan olmuştur efendim diyebilecek bir lüksümüz yok. Biz burada Kayaşehir ve Başakşehir bölgesinde gerçekten bir markayız. Bunun da sorumluluğunu omuzlarımızda tamamen hissediyoruz. Bu yüzden işimizi en iyi şekilde yapıyoruz. Halk da bunun karşılığını veriyor. Dijital platformlarda da varız. Yemek Sepeti bunun lideri. Getir ve son zamanlarda Furya'ya katılan Trendyol Yemek'te varız. Aynı zamanda GoFoodie'de varız. Ve kendi WhatsApp iletişim numaralarımız da var bizim. WhatsApp iletişim numaralarından da direktmen müşteriler bizi bulabiliyor. Hem mekanımızda hem kapalı hem açık alanda servis verebiliyoruz. Aynı zamanda arabaya da burger hizmeti verebiliyoruz. Çünkü işletmemizin önünde bir otoparkımız var. Bu şekilde de hizmet verebiliyoruz. İstanbul'un en büyük millet bahçesi olan Başakşehir Millet Bahçesi'nin içerisinde bulunuyor. Adnan Menderes Bulvarı Kuzey Yaka Projesi A3 blok diye geçiyor.
A3 blokta zaten girildiğinde kupon dükkan, ilk dükkan herkesin karşısına çıkabiliyoruz. Instagram hesabımız da var. Metin Kasap Burger adı altında bir Instagram hesabımız da var. Menülerimize de, ürünlerimize de yani anında kesinlikle dönüş oluyor. Öncelikle sizlere buraya kadar zahmet ettiğiniz için teşekkür etmek istiyorum. Kendi ekip arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum. Bu ekip arkadaşlarıyla çalıştığım için kendimi gerçekten şanslı hissediyorum. Yaş ortalamamız şu anda bu işletmede 22 ila 24 arasında değişiyor. Çok fazla şeyim var. Gelecek hayali olan arkadaşlarım var. Ya bu arkadaşların hayallerine, bu arkadaşların hedeflerine ulaşabilecek bütün destekleri biz sağlıyoruz şu anda. Sağlamaya da devam edeceğiz.
Metin Kasap Burger olarak ilerleyen zamanlarda belki daha farklı şekillerde şubeleşmiş bir halde sizlerle tekrar bir röportaj gerçekleştiririz diye temenni ediyorum. Kendinize iyi bakın diyorum Ali Bey. Hoşça kalın.
Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbet oldu. İşimin uzmanıyım.